Vın şimdi gençlere, vın şimdi senlere. Arkadaşlar hep beraber vınlayalım her yerde. Vınlayalım her yerde. Okulda, kafede, yolda, kırda, dağda, çayırda. Vın şimdi gençlere, vın şimdi senlere. Okulda, kafede, yolda, kırda, dağda, çayırda. Arkadaşlar hep beraber vınlayalım her yerde. Vın.
Genç insan, şimdi her yerden internete Turkcell üç G Vın'la bağlanıp arkadaşlarınla buluşma zamanı. Gençlere özel S M S, internet ve müzik hediyeleriyle Vın'ın Turkcell'de seni bekliyor. Hadi koş, sen de hemen Vın'la.
Sizi gördüm daha iyi oldu. On dakika evvel dersteydiniz, açılış merasimine yetişirdiniz. Şimdi herkes derste. Neyse, ben size kahvenizi yapayım.